Günaydın. Daha erken kalksam çok daha iyi olurdu. Canım o kadar kahve istiyor ki. Güya kahvelerimi suyla dengeleyecektim. E yalan ettim tabii. Bugün vlog çekeyim dedim. Hatta şu anda yazdığım sabah sayfalarından da bahsedeyim diyorum. Herhalde hepsinden bahsedemem ama. Bunu her sabah yapsam ne şahane olur aslında. Ama illa derde tasaya sıkışmam <laughs> gerekiyor belli ki. Belim ağrıdı böyle yazacağım diye. Bu aralar huzurum o kadar yerinde ki. İçimde bir sevgi var ve tertemiz, su gibi bu aralar. O kadar hafif ki kafam uykuya dalarken. Düt düt ne var ne? Bu evin trafiği biter mi hiç? Yine de alıştım ama. Artık eve girdiğimde bu ev benim evim kokusunu alıyorum. Ama ağaç önemli ağaç. Bol bol isterdim. İstediğim ev şekillendi kafamda. Üç sayfa yazamayabilirim bugün vallahi, kimse kusura bakmasın.
Ya, okumaya başlamadan önce size günaydın demedim ben. Aslında günaydın dedim. Ama ilk günaydınım size değil, sabah sayfalarımaydı. Ee, Instagram'dan sabah sayfalarını paylaşmıştım daha önce ve hala nasıl yazıldığına dair sorular vardı ve neden yazıldığına, bunun yararı nedir ki şeklinde ya da bu bildiğimiz günlük mü şeklinde. Sabah sayfaları günlük değil. Ne yazacağını düşünerek, Aa, bugün ne yapmıştım ya diyerek zihnini ekstra yorduğun, ekstra çalıştırdığın bir şey değil. Daha ziyade zihin akışını boşaltmaya yönelik bir çalışma. Ne işe yarıyor? Bende faydaları ve bende uyandırdığı hisler nelerdi? Ben gece uyuduğum sorunlarla sabah uyanan biriyim aslında. Yani her zaman olmasa da bir şeyi sorun ettiğimde sabah bununla kalkıyorum. Tekrar düşünmeye başlıyorum. Yani aynı günün, aynı sorunun devamı şeklinde ilerliyorum. Asla yeni bir gün olarak görmüyorum o günü. Görüntülü aramalar yapıyorum işte. Bunu biraz daha biraz daha <laughs> uzatıyorum. E tabii görüntülü arama olunca arkadaşlarınla konuştuğu için onların fikirleri oluyor, onların düşünceleri oluyor. Onlar yeni bir şey ekledikçe sen sorununda da belki daha önce düşünmediğin yeni bir şey ya da farklı bir bakış açısıyla yeniden o soruna karşı zihnini yoruyorsun. Sayfalarında ise bu iş öyle olmuyor. Aslında yogada, meditasyonda şey deriz. Düşüncelerini yargılama, yorumlama ve sadece geçip gitmesine izin ver. Çünkü tamamen zihin akışını boşaltıyorsun. En önemli şeylerden biri, bir plan, bir taslak oluşturmuyorsun yazarken. Ne gelirse aklına, hiçbir düzen yok. Güzel yazıyı zaten unutun. Güzel yazmayın, bunu düşünmeyin. Kaleminizin rengini, defterin sağ çizgisini, sol çizgisini düşünmeyin. Diyelim ki düşündün. Ola ki ilk günlerde düşündünüz diyelim. Bunları da yazın. Çünkü o an zihninizden Bu geçiyor. Aslında temel olarak bu şekilde zihni boşaltıyorsun ve artık yeni güne bunu pek de taşınmıyorsun. Çünkü sende uyandırdığı his, ben bunu konuştum, bitirdim ve bu sayfayı kapattım hissi oluyor çoğunlukla. Ben artık sabah sayfalarını nasıl yazacağınız konusuna geleyim. Instagram'da aslında yazmıştım bunu. O yüzden daha güzel, daha dolandırmadan anlatmak için o yazımdan okumak isterim size. Sabah erkenden uyanın, zihniniz henüz daha berrakken ve farklı işlerle meşgul olmaya başlamamışken sadece bir şeyler yazmaya odaklanın. Fazla kahve alın ama kahve de bu arada e, kaygılı biriyseniz aslında kafein içerdiği için zihninizi biraz daha çalıştıracak bir şey. O yüzden belki ondan ödün verebiliyorsanız bunu deneyebilirsiniz ama başta çok zorlamayayım. <laughs> Kahve istiyorsanız da kahveyi için. Peki bu sabah sayfalarında ne yazıyoruz? Zihninden ne geçiyorsa uçsuz bucaksız demişim. Hayallerin, hedeflerin, şükürlerin geçiyorsa yaz. Ama ne yazsam diye düşünme. Önemli nokta bu. Hı, çok güzel demişim, evet. Ne yazsam şimdi diye düşündünüz ya, aslında zihninizden bu geçiyor. Bunu da yazacaksınız. Ne yazsam şimdi ya gibi. Çıkanlara şu şekilde yazmıştım. Buradan kaçırırsanız Instagram sayfamdan da bakabilirsiniz. Sabah erken saatlerde yazılmalı. Sabah yapılan ilk iş olmalı ama kahve çay yapıp yanınıza alabilirsiniz öncesinde. Ama şu yok mesela. Önce şurayı toplayayım. Ee, ne bileyim çiçekleri sulayayım da sonra geçeyim. Hayır. En fazla bir içecek alın ve yazmaya başlayın. Günde akşam yazayım. Yapmıyorsunuz. Sabah yazılacak. Ve bir kuralımız var. üç sayfa yazmaya çalışacaksınız. bir değil, dört değil, iki değil. Tam üç sayfa doldurana kadar yazmaya çalış. Şöyle olmak zorunda değil tabii. Başladım o şakır şakır üç sayfa yazıyorum. Böyle değil, biraz bekleyebilirsiniz. Zihninizi dinleyin. Onun işte ne geçiyor. Sonra onu yazın. Bakın gidiyoruz. Nereye diyecek olursanız birkaç gün önce Çağkan arabayı yıkatır mısın dedi. Ki araba yıkama da yani evin altında <laughs> asla gitmiyorum. Onu halledeyim. Sonra yıkama bitene kadar dedim karşıdaki kafeye geçeyim ki o kafede yeni hoşlandığım ders çalışmayı, iş çalışmayı sevdiğim kafelerden biri oldu. Çünkü ışıklandırması çok iyi ve çok güzel bitkiler var içerisinde. Görürsünüz zaten. Onu da size göstermek istediğim için böyle bir plan yaptım.
Sosyal anksiyetem oldu birden. Aslında sosyal anksiyetem yoktur ama galiba vlog çekiyorum diye şimdi biraz utandım. Karşı komşumdan. <laughs> Çok saçma.
Göremiyorum sizi. Şş, düşme. Merhaba, kutuya kadar yıkaması olur mu acaba?
Saat kaç?
Güzel bir soru. Süper, harika. Ben geçenlerde şöyle dümdüz yürürken şu koca yolda şuraya düştüm. <laughs> Şuraya battım. Düştüm demeyeyim. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Ben biraz şey gibi girdim, <laughs> sinsi gibi girdim.
Estağfurullah.
Gurme. Ay yatamadım. <laughs> Oldu. Vlog çekeyim dedim ama işler çok planladığım gibi gitmedi. Çakan'ın da mesaisi vardı, benim de erkenden uykum geldi. Niye böyle oldu anlamadım.
Evet.
Kapı mı çaldı? Kapı çalsın. Çalmamış. Şey diyecek olabilirsiniz. E, az önce uyuyordun. Ne oldu? Neden şu an evde montunla <laughs> oturuyorsun? Hakan aradı. Beni alır mısın dedi. Alırım dedim. Hazırlandım. Eve yakın yerde inmiş. Ya üç saniyeye evde yani bana mesaj atıyor. Yazmayı bırakıp hızlı yürü de evde konuşalım. Ay Allah. Attığı mesaj o kadar iğrenç ki size okuyamam yani. Ya bugünüm çok saçma geçiyordu. Uyuyordum. Kendimi uykuya verdim yani. Bunu okeydim. Sonra arandım. Dışarı çıkıyordum hani. Çıkmayı okeydim. Şimdi evde <laughs> oturuyorum böyle. Aa, kendimi keseceğim şimdi. Hala yazıyor. Engelleyeceğim galiba.
Ne yazıyorsun oğlum bana habire?
Hızlı yürü de bir de normal hızında okudum bu ciddiymiş meğerse. Hızlı yürü de evde konuşalım falan. İlk başta hızlı yürü de evde konuşalım. Ben de espri yapıyor sanıyorum.
<laughs> Zaten anladım. Normalde ben hızlı konuşmadığım için bu kesin hızlı iki x'te dinledi beni diye. Ne konuştun be Çağkan? Car car car. Asansörde de çekiyormuş yani demek internet.
Yürü de evde konuşalım.
<laughs> İlk önce mes- <laughs> Hak etmedin.
Hakim olacaksın kendine.
<laughs> Şiddet var.
Ne yapıyoruz?
Sen söyleyeceksin. Ay, ay sıkıyorum. Düşürme beni. Düşürme beni. Aa!
Ellerini bırakacaksın bir süre sonra.
Ama biraz tamam.
Ya uzan uzan uzan. Uzanamıyor musun?
Sanmıyorum. Benim gövdem daha uzun olduğu için.
Size şuraya döndüreyim mi?
<laughs> Hayır. Al bakayım. Bunu iki. <laughs> Sol elimi aldım, kolaylaştı. Yanlış bastım. <laughs> Tamam.
Çak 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 çak.
Çak.
Ne yapmışsın sen?
Cillop gibi yaptım arabayı.
Gıcır. Ama deponun kapağını açık bırakmışsın.
Ben niye bırakayım?
Bakalım depo kapağımız açık. Sen.
Ben depo kapağını hep açıyor muyum? Ben mi bıraktım?
Cevap verme koca gel. Çalış.
Aman yengen olacak lan laf atma yar yar aman. Elleri görelim elleri. Kaldır elleri. Trinam trinam çifte telli.
İş açmış.
Evet.
Nasıl çekiliyor ben bu?
Efendim?
Nasıl çekiliyor ben de bunu?
Burayı çekiyor şu an.
Gözükmüyor ama.
Şey. <laughs> Bakayım güzel çıktın mı? Güzel çıkıyorsun he. <laughs>
Ben de bir tane almayı düşünüyorum da bilmiyorum.
Ha.
Yani güzel yani güzel yer.
Güzeller, tavsiye ederim. <laughs> Evet, bir tık uçtular, doğru söylüyorsun.
Teşekkürler. Sen istemiyorsan gerek yok ama hakikaten
Bir şey de bana engel
inceydi şu an. Çok teşekkür ederim.
Ciğerci Apo'ya bekleriz. Bunu bir yerde yayınlıyor musunuz yoksa?
Evet, YouTube'da.
Allah Allah, YouTube kanalı ne peki?
Murka.
Murka.
Murka yazınca çıkar.
Takmacı Bakalım o zaman abla. Sağ olasın. Şu an bunu paylaşacak mısınız?
Ee, bir iki haftaya.
Bir iki haftaya düzenleyeceksiniz.
Aynen. Mümkünse pazara çıkaracağım ama çok sanmıyorum.
Tamam. Ama kendimizi görmek isteriz burada.
Tamamdır. İs isimleriniz?
Tamam. Çetin Mustafa.
Çetin Mustafa, tamam. <laughs>
Ciğerci Apo'ya bekleriz. Tamamdır.
Ne yapıyorsun? <laughs> Az önce Çetin ve Mustafa diye iki bey vardı, çok tatlılardı. Bana YouTube adresimi sordular. <laughs> Çakan dedi ki beni utandırıyorsun. <laughs> Şimdi yaptığı hareket. Beni utandırıyorsun. Kaçırıldım.
Fatmacık izlerse ona bir mesaj vermiş oluruz.
Ben de geç uğrayabilirim ama net değil.
Problem değil. Sen gelmeden otuz saniye önce haber ver. Biz bekleriz.
<laughs> Neco'cum bak hep adın çıktı. Çünkü haklılar. Böyle bir grup var. Birçok grup var. Bir plan falan yapılıyor. Buradan beni takip etmediği için. <laughs> Bir plan yapılıyor mesela. İşte ya çimlerde çay bir şey ya bir yerde buluşma. Çoğunluk yazıyor ben varım <laughs> bize okey falan diye. Necip hiç yazmıyor. Bazen geliyor böyle çat kapı. Çat kapı denmez de onu <laughs> çat diye. Ama hiç emin olamıyorsun hani hiç ipucun yok. Çakan ona ver yansın etti.
Ver yansın.
<laughs>
Çok çakan hiç çakan aptal.
Attım hafızaya. Çok kadın hiç kadın aptal. Burası bizim eskiden buluştuğumuz yerde. Hep toplanırdık burada. İşte ben geldim, işi olmayan gelsin gibi. Şimdi ben taşındığım için burada çok toplandırmıyorum. <laughs> Yok yok. Şimdi daha az toplanıyoruz maalesef.
Falan.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun ablacığım. Siz de iyisiniz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Öyle yani. O yüzden bunu korumak daha mantıklı bir hal aldı.
Açıldığı zaman gittik dört.
Dört bir tarihini hatırladı. Şu kinle bak. Gittik oğlum.
Tabii ki nefret kusuyor.
Etti mi dört? Tam dört.
Bizi artık övgüyle bir, bir gün kalmalı yaptırın.
Şey var ya, şeyde sen mesela
Bana ne zaman...
Ha.
board'u bıraktığın zaman board çok iyi kayıyor mesela.
Ya.
<laughs> Uçuyor mesela gerçekten.
O benim suçum değil.
Tamam, sarı sarı pist diye geçiyormuş orası.
Dostum belki sarı değil orası, kırmızıydı da.
Benim ilk kayağım e, mecburen siyah pistli olmuştu.
Sarı sarı o.
Onunla dalga geçiyor.
Tabii tabii.
Acil paraya ihtiyacın varsa gönderebilirim, tamam mı?
Dostum yani, dostum yani resmen yaz çakan ya sen beni niye kandırıyorsunuz oğlum böyle?
Ama ve lakin bekleyeceğiz. Hayır hayır abi.
Allah Allah, kanma arkadaş, verme paranı.
O ne demek lan?
Bak bak dur.
Ya bak parayı göndermişim dedim, sadece bitcoin yapıp yatır, hiçbir şey yapma dedim, tamam mı?
Mustafa. Mustafa.
Sabahında para erimiş bir şekilde yanıma geldi.
Mustafa.
Sabahında.
Bir bana gerçekten şaka değil.
Ne?
on yirmi bin at.
<laughs>
Vallahi bak.
Kardeş sen de paraya ihtiyacın varsa ben göndereyim, tamam mı?
Şu.
Yalnız bu muhabbeti yapmayalım, tamam mı? Biraz bekleyeceğiz. <laughs> Vallahi bak çekeriz.
Valla param yok lan, param yok.
Hayır hayır getir. Tamam, kredi kartından çekeriz.
Kardeş posttan çekeriz.
Param yok dedim.
Vallahi bak.
Kredi kartından çekeriz.
Cep telefonundan çekeriz.
Ne ama? Mal mısın Allah?
Ne zaman?
Yatırım tavsiyesi değildir.
En son videosunu
Hakikaten onu belirt.
En son videosu değil.
<laughs> Batırım tavsiyesi.
ben şey yaptım.
Bazen sadece sofrayı alıyorum insanlardan.
Mustafa'nın tek gözünü tanıyor.
Çok güzel görünmüyor mu? Niye öyle diyorsun? Seni de seviyoruz arada diyor.
Yani ben sizi sevmiyorsam falan diye. <laughs> Efendim.
Kanaldaki arkadaşlarına ne demek istersin benimle ilgili?
Ha şey. Arkadaşlar lütfen takip etmeyin. <laughs>
Lütfen takibi bırak.
Takip biraz daha düşünün.
Biz pişman olduk ama.
E, beğenilerinizi de engelleyerek geri çekebilirsiniz. <laughs>
Like'lamayı unutun. Unutun.
Siz ne demek likelamak ya? <laughs> Ne demek lan?
Biz bir kere arkadaş olduk, kurtulamıyoruz.
Aynen ya.
<laughs> Siz yol yakınken.
O kızın videosunun altındaki yorumlara bir baksana.
Küfür var mı çok fazla?
Belki.
Soruyor.
Yani yorum olmuyor mu? Çubuğunu gö- göstermeyen action kamerasını.
Şunlar işte.
Hayır, sağdaki değil.
Bu değil midir bunlar? Size ben henüz nereye gittiğimi söylemedim değil mi? Söylemeyeyim o zaman, orada görün. Sürpriz kalsın.
A few moments ago.
Sizi şuraya bıraksam. Bunu almak çok mantıklı olmadı sanırım benim için. Ya siz ne güzel kayıyorsunuz. Vallahi mi? Çok Kapılarımız açılmıyor. Ah. Kadar terledim ki. Siz de dolabınızı bekliyorsunuz. Harika. <laughs> Tekrardan merhabalar efendim. Şu an Damla'nın eve geçmesini bekliyorum. Bir saniye şunu sürüp <laughs> anlatacağım. Damla'nın eve geçmesini bekliyorum. Kübra ablanın doğum günüydü birkaç gün önce. Hem onun doğum gününü kutlamaya gideceğiz hem de birkaç sohbet, muhabbete gideceğiz. Ne yaptım ben? Edit yaptım. Vlog, bu vlogu editlemeye başladım. Ay, mümkün olduğunca da yetiştirmek istiyorum. Bu arada ne oldu biliyor musunuz? Ben böyle vlog açmak aklıma gelmedi. Saf saf arabaya oturdum. Damla'nın eve geçmesini bekliyorum ki onu alayım diye. Ondan sonra dedim ki neden vlog açmıyorum? Aslında şöyle oldu. <laughs> O zaman demedim. Tam olarak şöyle gelişti. Öyle oturup telefona bakıyordum. Birden camıma tıklatıldı. Panikledim tabii. Bir döndüm. Çakan. <laughs> Şok oldum tabii. Mesaideydi o. Meğer arkadaşı burada oturuyormuş. O onu bırakacakmış. O sırada Çakan arabayı görmüştü. Bir de şöyle oldu yani tıklattı. Çıktım. Hani bir sarılacağım, ne haber diyeceğim. Çıktım, Çakan <laughs> yok. Hayal falan sandım artık ama yani çok saçma. Sonra aradı zaten şey, araba hareket edecekti. Hemen indim, tıklattım, geçtim dedi. Tuhaf oldu yani. Sonra dedim ki keşke vlogda bunu yakalayabilseydim. Ondan sonra hepsi gelişti. <laughs> Yakınında mı yaksaydık?
Yok.
Tamam.
İyi ki doğdun Kübra. İyi ki doğdun Kübra.
Ay canımsınız ya.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Ay teşekkür ederim.
Mutlu yıllar sana. Dilek tut.
Önce dileğimi tutuyorum.
<laughs>
Ay. Ay teşekkür ederim.
Neler hazırlamışsın ya?
Ya bekledim dedim hani altıda çıkıyorlarsa dedim altı buçukta burada olurlar.
Sen
Her şey çok güzel.
ya çok tatlısın. Sen sanırsın bizim doğum günümüz.
Ay aşk olsun. Sanki bizim doğum günümüz.
<laughs>
Çocuğunu çok sever ama e, böyle yani dışarıya halim selim gözükür. İçeriden de sen oradan kalktığında sana atmaya başlar.
Hmm.
Akrep erkeği çok sezgiseldir, çok merhametlidir. Çok sever, çok kadın gibi duygusaldır, bağlanır ama ona bir yanlış yap. Seni var ya uçurumlara sürükler. O kadar kinci ve canını sıkanın canını sıkan bir erkek modeline dönüşür.
Bunun hangi tarafı daha uzun? Ben kestiremiyorum. Kare sayısı farklı mı acaba? üç, yedi. <laughs> Bunu, bunu şu an akıl etmem. Ya farklı tabii. Farklı. Yıllarca bunu düşünmeyip. Az önce sizlerle konuştum ama yanlış <laughs> formatta çekmişim bütün cilt bakımımı. Belki başka bir vloga saklarım o yüzden. Önemli olarak şunları söylemiştim. İyi ki varsınız. Çünkü bugün sizin sayenizde aslında buz patenine gitme, tek başıma gitme cesareti buldum. Ya da bunun için sizin sayenizde kendimi ittirebildim. O yüzden bu vlog işini ekstra seviyorum. Gerçekten verimli ve keyifli bir gündü. Bakımlarımı yaptım. Şimdi tüm bakımlarımı yaptım dediğim gibi. En son şu nem bombası maskesini yapacağım. Siz görmediniz ama biraz yüz hareketi yaptım. Ve mümkün olduğunca yüzüstü veya yan yatmayıp şu yatarken oluşan kırışıklıkları önlemeye çalışacağım. Bakalım. Neyse, kafanızı da çok şişirmeden artık bu vlogu kapatayım. Bu vlogu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve bana destek olmak isterseniz abone olmayı, aşağıya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın.
Çok vlog hiç vlog aptal.